Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bakın burada yine kim var? Tabii ki Battal var. Nasılsın? İyi misin bakayım sen? Hı? Evet, iyiymiş arkadaşlar. Ay ay ay. Şımarırmışız bir de. Gel bakayım. Gel. Gelmeyecek misin? Tamam. Biraz seveyim o zaman seni ya. Uy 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 uy. Yumuşacık. Çok tatlı. Meow. <laughs> Sen var ya çok tatlısın, çok. Evet arkadaşlar, bugün de büyük ihtimalle bahçeye gideceğiz. Ee, yine bahçeden başlamak istedim. Bizim evin bahçesinden başlamak istedim. Mevcut abonelerime izledikleri için teşekkür ederim. Yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Ee, bir de bizi İstanbul'dan yeğenim Buğra izliyor. Buğra'ya da sevgilerimi gönderiyorum. Çok çok öpüyorum seni Buğra. Gelmenizi iple çekiyorum. Hatta seni kedimle tanıştırmak istiyorum. <laughs> Birazdan bahçeye gideceğiz. Çekimi orada devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar, bahçeye geldik. Bugün sondajı yine deneyeceğiz. Komşu gelmiş. Elektrik problemi vardı. İnşallah çözebilirsek sondajı deneyeceğiz. Ben de sizlere çekmiş olacağım. Hava bugün serin, güzel. Yağmurlu bir hava var. İnşallah yağmur yağar. Suyumuzu da alırız. Domatesleri karıklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz yorulduk. Oturduk annemle.
Şu şekilde su gitmesi için su arkı yapıyoruz tam ortalarına. Şöyle yarısı aslında kaldı. Fazla bir şey kalmadı ama bayağı e, uzun olduğu için bu yol. Şöyle söyleyeyim, şuradan başlıyor. Şu başa kadar otuz metre civarı, on beş metre civarını yapmış annemle babam dün. Geriye kalanını da annemle biz yapıyoruz. Babam elektrik işiyle uğraşıyor. İşte tam şurada sondaj kuyumuz var. Evet arkadaşlar, sondajı deniyoruz. Elektriğe takıyoruz. İnşallah bu sefer olur. Evet, sondaj suyumuz çıktı. Şu an evet. Şu an yağmur yağmaya başladı. Evet, bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan çayımız demleniyor. Hem suyumuz geldi hem de yağmur yağıyor. İki bereket aynı anda. Sonunda suyumuz duruldu. Biz de domatesleri sulamaya başladık. Annemle babam da çalışıyorlar. Ben de çalışıyordum az önce. Bunun videosunu çekmek için geldim. Gayet güzel, duru bir su. Karpuzlarımız büyümeye başladı. Bayağı iştahlandılar. Hı hı, kol çıkartmışlar artık. Şurada kavunlarımız. Kavunlarımızı da çekelim. Az önce yağmur yağınca biraz daha iştahlandılar. Domatesleri karıkladık. Sulamaya başladık. Çok güzel oldular. Fasulyelerin mi?
Ya da
<laughs> Bunlar da bizim dış kapının bekçileri. Ne istiyorsun? Yok ki bir şey bende. Bu annesi. Bu da geçen sene doğmuştu. Oğlu. Burada topluca kavunumuz çıkmış. Şuralarda da boşluklarda böceklerin kestiği boş alanlar var. Oralara buradan takviye yapacağız. Şimdi ben bir de su dolduracağım. Annem ocak açmış ekmek için. Oraları sulayacağız. Ay manzara çok güzel.